Herkese merhaba. Sangita Yoga Pilates'ten ben İlkay Alçı. Bugün size egzersiz sonrası olmazsa olmaz esneme hareketlerini göstereceğim. Mutlaka mutlaka ihmal etmeyin. Nasıl egzersiz öncesi ısınıyorsak egzersiz sonrası da soğuma, esneme hareketlerine çok önem vermeliyiz. 5 ile 10 dakika arasında bir esneme programı hazırlarsanız kendinize bu videoyu da izlersiniz. Çok keyifli olacağına eminim. Şimdi esnemek çok kıymetli. Neden biliyor musunuz? Biz egzersiz sırasında bedenimize laktik asit birikiyor ve biz esneme hareketleriyle bu laktik asiti bedenimizden uzaklaştırmış oluyoruz. Bir de zaten bedenimizin, kasların esnemek gibi bir kabiliyeti var. Bu kabiliyeti de olduğu için de neden bunu gerçekleştirmeyelim? Neden bedenimizi esnetip rahatlatmayalım? Eğer bedenimizde özellikle egzersiz sırasında kas yorgunluğu oluyorsa, kas ağrıları da oluyorsa da esnediğimiz zaman o kas ağrıları da gitmiş olacak. Hadi gelin beraber esneyelim, bedenimizi de rahatlatalım. İlk olarak ayaktayım. Bacaklarımı açtım iki yana doğru bir bacak mesafesinde. Şöyle bunu algılayabilirsiniz. Kollarını iki yanınızı iki yana doğru açın. El bileğinizle ayak bileğiniz aynı mesafede ise sizin için doğru bir seviye bu şekilde olur. Ayak tabanlarınızı iyice kökleyin ve ayak parmak uçlarınız karşıya doğru baksın. Ellerinizi belinize alın. Yavaş yavaş kuyruk sokumundan omurga, ense ve başınızın tepesi yavaş yavaş aşağıya doğru bırakın kendinizi. Hiç acelem yok, olabildiğince yavaş bir iniş söz konusu. Ellerini sürüyerekten, bacaklarının üzerine sürüyerekten in aşağıya. Başını rahatlat ve bırak. Evet, iyice arka bacaklarını esnesin. Hatta burada elini tut. Ayak bileklerinden dirseklerini yana doğru aç. Harika, iyice esne ve rahatla. Burnundan nefes al ve ağzından ver. Hadi burnundan bir koca bir nefes ve ağzından ver. Dirseklerini yana doğru iyice aç, başın rahat. Son bir tanecik daha. Ellerinle öne doğru yürü. Ellerinin mesafesi omuz genişliğinde olsun. Ellerini iyice bastır. Üst gövdeni iyice aç. Başın rahat ve fark et, ellerini biraz daha köklediğinde üst bedenin biraz daha rahatlıyor ve hala arka bacak kasların güzel güzel açılıyor. Son bir nefes daha. Ellerini gel, ortala. Ellerini istersen sürüyerekten de çıkabilirsin. Ellerini beline alaraktan da yavaş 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 doğrulabilirsin. Şimdi bacaklarını biraz daha kapat.
Ayakların yine yana doğru baksın 35 derecelik açıyla. Ellerini beline al. Sağ kolunu kaldır havaya doğru ve sola doğru iyice esne. Kulakların üzerinden geçsin sağ kolun iyice esne. Şu yan tarafın iyice, bedenin yan tarafı iyice esnesin. Hadi bir kocaman nefes daha. Yavaşça geldim. Şimdi sağ elimi belime yerleştirdim. Sol kolumla iyice havaya doğru uzadım. Ve yana doğru nefesimi boşaltırken yana doğru geldim. El parmak ucumla iyice ileriye doğru uzuyorum. Ve buradaki esnemeyi fark et, nasıl güzel bedenin esniyor. Bir nefes daha. Burundan al ve ağzından ver. Yavaş yavaş geldim. Hadi matımıza geçelim. Sağ ayağımı öne doğru taşıdım. Dizim ayak parmak ucumu geçmiyor ve 90 derecelik mesafede. Dizinde eğer bir sıkıntı varsa matını kıvırıp yerdeki dizinin altına koyabilirsin. Ya da bir yastık koyabilirsin ya da battaniye koymaktan sakın çekinme. Ellerini yerleştir üst bacağına doğru. Nefes al, iyice öne doğru git ve nefes verirken yerleş merkezine doğru. Burada kuyruk sokumundan omurgan hala uzun, bakışların ileride. Nefes aldım, öne doğru gittim. Psoas kası iyice esnesin ve rahatlasın. Hadi bir tanecik daha ve burada kaldım şimdi. Nefes aldım ve veriyorum. Nefes aldım. Fark ediyor musun buradaki kasın iyice güzelce esnediğini ve belinde bir boşluk yok. Ve geldim. Şimdi ne yapıyorum? Bacağımı yavaş yavaş düzeltiyorum. Topuğumun üzerindeyim. Ayak parmak uçlarımı kendime doğru çekiyorum. Şimdi eğer gelebilirse ellerimi yerleştiriyorum. İki elimi de yerleştirdim. Eğer gelemiyorsa blok alabilirsin ya da kalın kitap ya da minderin üzerinde de kalabilirsin. Ayak parmak ucumu kendime doğru çektim. Ve biraz daha belki yürüyebilirim ve iyice sırtımı da uzatıyorum. Ve arka bacak kasım güzelce açılmasına izin veriyorum. Şimdi yavaş yavaş ayak tabanımı geldim. Aldım bu ayağımı, dizimi yerleştirdim ve yavaşça doğruldum. Hadi şimdi sol ayağımı yerleştirdim. Ve dizim ayak parmak ucunu geçmemesine dikkat ediyorum. Ellerimi yerleştirdim. Harika bir şekilde bu bacağımın da dizimde eğer bir ağrı varsa dediğim gibi desteğimi almayı ihmal etmiyorum. Ellerimi yerleştirdim ve iyice öne doğru gittim ve geldim merkezime. Nefes aldım, açılıyorum. Nefes veriyorum, geliyorum. Nefes aldım, tekrar buradayım ve kalıyorum burada.
Nefes burundan ve güzelce esnesin. Yaptığın egzersizin performansı daha da yükselsin. Yavaş yavaş diz kapağımı düzeltiyorum. Topuğumdayım, ayak parmak uçlarımı kendime doğru çektim. Ve yavaş bir şekilde geldim. Ellerimi yerleştirdim ve hala ayak parmak ucumu kendime doğru çekiyorum. Evet. Ve kalçamı biraz daha itiyorum geriye doğru ve şu bacağımın bütün kaslarını iyice arka bacak kaslarımın esneyip rahatlamasına izin veriyorum. Bir nefes daha ve yavaşça dizimin geldim. Üzerine oturuyorum. Hatta burada bir çocuk da yapabilirsin. Dizlerinin üzerine geldim. Ellerimi yerleştirdim. Kalçamı gönderdim. Topuklarıma doğru bir nefes burada kaldım. Ve ellerimi bastıraraktan geldim çocuğa. Hadi gel şimdi sırt üstüne yatalım. Biraz da kalçayı da rahatlatacak esneme egzersizini göstereceğim sana. Geldim, sırt üstündeyim. Belimde bir boşluk yaratmıyorum. Kalça kemiklerimi kendime doğru çektim. Sol ayak tabanım yerde, sağ ayağımla bacağımın üstüne bırakıyorum. Ellerimi sol bacağımın içerisinden geçirip sol bacağımı kendime doğru çekiyorum. İyice izin ver. Kalçan, kasıkların ve iç bacağın esnesin. Ah, mis gibi esne, rahatlasın kasların. Hadi bir nefes daha, derin nefes al ve boşalt ağzından. Yavaşça ellerini çöz, ayak tabanın yerle buluşsun. Diğer ayak tabanını da getir. Şimdi sağ ayak tabanın yerde, sol ayağınla bacak bacak üstüne at. Kollarını geçir, sağ bacağın içerisinden sağ bacağını kendine doğru çek. Varyasyon olarak eğer bu sana derin gelmiyorsa ellerini bacağın üstüne yerleştirip o şekilde de çekebilirsin. Belki sağ ve solda fark ediyor. İyice esnesin, izin ver. Esnedikçe zihninde rahatlasın, bedenin rahatlasın iyice. Hadi bir nefes daha. Yavaş yavaş ellerini çöz. Ayak tabanların gelsin. Harika. Dizlerini bir tarafa doğru bırak ve yavaş yavaş gel oturma pozuna. Oturma kemiklerinin üzerine otur. Sol bacağını yana doğru aç. Sağ dizini bük. Sağ ayak tabanın kasına doğru yerleştir. Şimdi bu tarafa doğru esneyeceğim. Omurgam uzun, kuyruk sokumum uzun. Şimdi yavaş yavaş el parmak uçlarımla Sol bacağıma doğru geliyorum. Bak belki bugün burada kalacağım. Hiç fark etmez. Zaten kaldıkça işte 3 nefes, 5 nefes ya da işte 5 saniye gibi kaldıkça belki daha gidebildiğini göreceksin. Arka bacak kasların esnesin, omurgan esnesin ve rahatlasın. Ayak parmak uçlarını kendine doğru çek. Evet, rahatlasın bedenin ve esnesin ve rahat rahat derin derin nefes al ve ver. Bir nefes daha. Şimdi yavaş yavaş gelebilirsin. Diğer bacağını aç yana doğru. Bu sefer sol ayak tabanın buluşsun. İç bacağına doğru ve sağ ayak parmak uçlarını kendine doğru çek. Omurgan dimdik. Yavaş yavaş ellerinle öndeki bacağına doğru ilerle. Belki dirseklerin gelecek, belki gelmeyecek, hiç dert değil. Olabildiğince belki kiminiz ayak bilekliğini de tutup kendini bacağına doğru bırakacaksın. Hiç önemli değil. Bugün buradaysan buradaki esnemeni fark et ve fark et ki bedenin iyice yumuşasın, esnedikçe gevşesin. Evet, fark ediyor musun? Ne güzel esniyor değil mi bedenin? Hadi bir nefes daha. Şimdi yavaş yavaş gel. Sen evde biraz daha fazla kalabilirsin. Bağdaş yapabilirsin. Şimdi bu sefer öne doğru gideceğim. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Kalçamı öne doğru giderken kaldırmıyorum. Kalktığı noktada o noktada kalıyorum. Daha fazla ilerlemiyorum. Ellerim omuz genişliğinde açık. Gelebildiği kadar geliyor ve bırak artık başını. Alnını bırak. Kollar iyice esnesin. Koltuk altı, göğüs kafesin iyice rahatlasın. Köprücük kemiğiyle çevresi rahatlasın. Kürek kemiğin rahat. Yavaş yavaş gel şimdi geriye. Bu sefer bağdaşın yönünü değiştir. Öndeki bacağın arkaya doğru gelsin, arkadaki bacağın da öne doğru gelsin. Evet, hadi şimdi gideceğiz. Yavaş yavaş. Uzaya uzaya. Bırak bırak bedenini şimdi. Ah. Sırtın güzelce genişlesin, rahatlasın. Esne.
Hadi güzel derin bir nefes al. Hadi güzelce ver. Şimdi yavaş yavaş geldim. <laughs> Şimdi kolları iki yana doğru açtım. Nefes aldım. Nefesimi verirken avuç içlerimi birleştirdim kalbimin ortasında. Umarım bu videoyu çok beğenmişsindir. Beğen butonuna basmayı ihmal etme. Egzersiz sonrasında da esnemeyi hiç hiç ihmal etmediğin günler diliyorum.